Çanta tarifimizin ikinci bölüm videosuna hoş geldiniz. Bu aşamaya kadar birinci bölümde sizlerle detaylı olarak tarifimizi paylaşmıştık. Yine birinci bölümün linkini aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu arada tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Çantamızı birinci bölümde bu aşamaya kadar sizlere tarif etmiştik. Çantamızın duvarını yeteri kadar yükselttik. Burada ben on üç sıra ördüğümü söylemiştim. Sizler bu ölçüyü, bu sıra sayısını daha az daha fazla da yapabilirsiniz istediğiniz boyuta göre. Şimdi bakın burada çantamızda toplamda otuz iki adet modelimiz vardı. Bu V'li fıstık noktalarından otuz iki adetti. Şimdi her bir üçgeni sekiz tane fıstık üzerine kuracağız. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fıstık üzerinden eksiltmeler yaparak bakın çantamızın bu üçgen kanadını tamamlamış olduk. İlkini ben ördüm, ikincisini, üçüncüsünü ve dördüncüsünü nasıl örüyoruz bunu da sizlere tarif etmiş olacağım. Şimdi çantamızın duvarını yeteri kadar yükselttikten sonra burada bir ayırma yapmamız gerekiyor. Bunun için çengelli iğne kullanabilirsiniz. Ee, başlangıçta zaten sayılarımızı belirlediğimiz için sekiz sekiz önde, diğer tarafta da yine sekiz sekiz ayırmalar yapmıştık. Bakın burası, e, şöyle düşünün, başlayacağımız nokta aralığı, bakın şu nokta, buraya bir çengelli iğne takarsınız. Eğer ipiniz bu noktadaysa, yani ayarladığınız zaman kopartmadan da direkt üçgenleri yapmaya başlayabilirsiniz. Ama ipiniz burada değilse sırayı bitirdikten sonra ipinizi kopartıp direkt üçgenli kısmı örmeye geçebilirsiniz. Şimdi bu noktada bakın iki, dört, altı, sekiz tane V'li fıstığımı ayırıyorum. Tam arasına burada çengelli iğnemi takıyorum. Sonrasında tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fıstığımı sayıyorum modelimi. sekizinci ile dokuzuncunun arasına bakın şöyle modelin arasına çengelli iğnemi takıyorum. Diğer tarafı çeviriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane modelimi saydıktan sonra bu aralığa da yine çengelli iğnemi takıyorum. Bakın dört tane kısmı bu şekilde ayırdım. Çantamın tabanını da düzlüyorum. Mutlaka el ütüsü yapın. E, düzledikten sonra e, burada üst kısımda ayırmanızı yapın. Şimdi burayı nasıl örüyoruz? Burada ben ilk üçgenimi ördüm. Dediğim gibi eğer çengelli iğnenizin ayırdığınız noktada değilse ipiniz mutlaka kopartıp bu noktadan başlama yapabilirsiniz. Şimdi burada ilk noktamı bitirdiğim için şurada ipimi kesiyorum. Burada bakın şimdi e, başlangıcım benim burası oldu. Buradan da başlayabilirsiniz. Diğer noktadan da başlayabilirsiniz. Hatta şöyle köşe noktadan başlayalım istiyorum. İlk e, noktadan başladığım gibi burada hemen bir zincirle ilmeğimizi oluşturuyoruz. Burada bakın isterseniz şöyle ilmeği bırakıp bu noktadan direkt bakın modeli çengelli iğnenin bu tarafında kalan modelin zincirli noktasına batıyorum. Buradan ilmeğimi alıyorum. Burada bir zincirle bu kısmı kilitliyorum. Sonra ilmeğimi yeteri kadar uzatıyorum. Bu birinci ilmeğim. Doladım. Aynı yuvaya gelerek şimdi fıstığımı oluşturuyorum. İkinci kez uzattım.
Üçüncü kez. Burayı dört kez yapıyorum bakın. İlkiyle beraber dört kez dolduruyorum. Neden? En son kenar kısmında sık iğne öreceğimiz için bitiş ve başlangıçları dörtlü dolduruyorum. Orta kısımları üçlü doldurdum. Doluyorum. Fıstığımı kapattım. Bu noktada iki tane zincirimi çektim. Doladım. Tekrar geliyorum. Modelin orta kısmına bir, iki, üç kez doldurdum. Doladım. Topluyorum. Bakın zincir çekmiyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonraki modele gelerek zincirli boşluğuna bir, iki, üç kez dolduruyorum. Modeli kapatıp bir, iki zincir çekiyorum. Doladım. Tekrar aynı yuvaya gelerek bir, iki, üç kez dolduruyorum ve modeli kapattım. Doluyorum. Diğer modele batıyorum. Zincir çekmeden bir, iki, üç. Aralarda ben üçlü yaptım. Sadece şu başlangıcı dörtlü yaptım ki sık iğne ördüğümüz zaman bu fıstık zayıflamasın diye. Şimdi sekiz tane modeli klasik diğer sıralarımız devam ediyor gibi öreceğiz. Şimdi sıra sonuna gelelim. Bir sonraki sırada nasıl eksiltme yapıyoruz sizlerle hemen paylaşalım. Burada bakın iki, dört, altı, sekizinci fıstıklı modelimi örüyorum. Bakın model üzerine model denk geliyor bu noktada. Şimdi ikinci fıstığı öreceğim. İki zincirden sonra doluyorum. Bakın bitiş fıstığımı yapacağım için bir, iki, üç, dört kez dolduruyorum. Köşeye sık iğne geleceği için bakın artık modelimi kapatıyorum. Bu bitiş olduğu için burada hemen bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Bakın başlarken ve bitirirken dörtlü fıstık doldurdum. Diğerleri ortadakiler üçlü. Sizler bunun dolgunluğunu, e, ipiniz daha inceyse eğer daha fazla da yapabilirsiniz. Daha az da yapabilirsiniz. Şimdi zincirden sonra geliyorum. İki zincirlik geniş boşluğa batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Sonra bir zincirle bu kaydırmayı sabitledikten sonra ilmeğimi tekrar uzatıyorum. Bu bir, doladım. Aynı boşluğa gelerek iki, üç, dört kez bakın dolduruyorum, doladım. Şimdi topluyorum. Zincir çekmeden doluyorum. Bakın buradaki V modelinin ortasına bir tane fıstık yapmış olduk. Eksiltme yapacağımız için iki tane yapmadık. Bir tane yaptık. Doluyorum. Bir diğer iki zincirlik boşluğa gelerek diğer modelimi kuruyorum. iki, üç, orta kısımda olduğu için üç kez doldurdum. Kapattım. iki zincirimi çekiyorum modelimi öreceğim için. Aynı yuvaya gelerek bir, iki, üç kez doldurdum ve kapattım. Doluyorum. Diğer iki zincirlik boşluğa gelerek yine bir, iki, üç kez örüp kapatıyorum. iki zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde şimdi modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Tekrar yine aynı yuvaya gelerek iki, üç kez batıp Topluyorum. Direkt doluyorum diğer modele geçeceğim için. Yine üç kez burada doldurma yapıyorum ve kapatıyorum. Sonra iki zincir modeli kurmaya devam edeceğim için. Bakın başta bir tane fıstık yaptık. Diğer ortadaki modelleri örüyoruz ta ki son noktaya kadar. Son noktada yine baştaki yaptığımız işlemi tekrar edeceğiz. Bunu nasıl yapıyoruz ve bir üst sıraya nasıl geçiyoruz sizlerle hemen paylaşalım. Sıramızın sonuna geldik. Son V noktasına bakın burada zincir çekmeden kapattık, doluyoruz. Buradaki son V yuvasına batarak bir, iki, üç, dört kez dolduruyoruz. Doluyorum. Tek seferde toplayarak bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi bakın dörtlü bitiriyoruz. Başta ve sonda dörtlü bitirdiğimizi söylemiştik. Şimdi bu teklinin arasını ve buradaki ilk V'nin noktasından bir V çıkartacağız. V'li bir fıstık oluşturacağız. Şimdi bu noktaya, şu ara noktaya bir kez batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çekip bu kaydırmayı sıkıladıktan sonra ilmeğimi yeteri kadar uzatıp şimdi bu V noktası ve tekli duran fıstığın arasına batarak bir tane fıstık örüyorum. iki, üç, burayı dört kez dolduruyoruz. Başlar hep dört, sonlar yine hep dört. Doladık. Şimdi burada topladıktan sonra bir zincir çekiyorum. Köşe eksiltme olduğu için şimdi bir zincir çektikten sonra doluyorum. Sıradaki V noktasının zincirli iki zincirlik boşluğuna batarak bir, iki, üç doldurduktan sonra doluyorum. Tek seferde topladım. Bakın burada yeni bir V oluşturmuş olduk aslında. Şöyle bir azaltma yaptık. Doluyorum zincir çekmeden yeni modelin olduğu noktaya. Bakın V noktasının zincirin kısmına batıp yeni modelimi kuruyorum. iki, üç kez batıp ilmeğimi topluyorum ve iki zincir çekiyorum. Bu noktada baktığımız zaman şu kısımda normalde V'leri bir tane fıstık örüp azalttık. Fakat bu noktada şu ara kısmı ve fıstıklı yeni model, mod, sıradaki modelin noktasına batıp yeni bir V oluşturduk burada bakın. Bir sonraki sırada bura bir tane olacak. Şöyle göstermek istiyorum, aslında daha net anlaşılacaktır. Bakın burada sekiz tane modelimizi ördük. Başta ve sonda birer fıstık azalttık. Sonra bu ilk modelin e, ortasına iki tane değil bir tane ördük. Bir de şu araya ördük. Yani ilk modeli tamamlamış olduk aslında. Bu şekilde bir eksiltme yaptık. Bu şekilde bakın örnek kendini devam ettiriyor. Sonra tek tekli ördük. Sonra diğer modeli örmeye devam ettik. Sonra buradaki işlemi bu kısımda da tekrar ettik. Ta ki iki tane fıstık noktası kalana kadar bu işleme devam etmiş olduk. Şimdi burada iki zincirden sonra geliyoruz tekrar fıstığımızı Örüyoruz. üç kez batıp topluyoruz. Şimdi istiyorum ki sıra sonuna kadar gelelim. Sıra bitişi nasıl yapıyoruz? Hemen sizlerle paylaşalım. Bakın buradaki modellerimizi ördük. bir, iki, üç, dört tane tam model ördük. Ee, burada beşinci model ise eksiltmeli olan modelimiz oldu. Şimdi buradaki son V noktasına bir tane fıstığımızı ördükten sonra topluyoruz. Bir zincir çekip bakın son bir tane kalan fıstıkla buradaki modelin arasındaki boşluğa batıyoruz. Başta ne yapmışsak sonda da aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bu noktaya batıp şimdi fıstığımızı oluşturacağız. Fakat fıstığı dört kez batarak oluşturacağız. Topluyoruz. Bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi bakın bu iki ikili olan fıstığın boşluğuna geliyoruz. Bir zincirlik boşluğuna ilmek kaydırdıktan sonra şöyle yine bir zincirle sabitleme yapıyorum. İlmeğimi uzatıp buraya yine iki, üç, dört kez doldurarak toplama yapıyorum. Kapatmıyorum, bakın zincir çekmiyorum, doladım. Bir sonraki modele geçiyorum. Bakın ikiyi bire düşürmüş olduk bu noktada. Tekrar V noktasına gelip yine aynı örneğimi devam ettiriyorum. Sonra iki zincir. Bakın şöyle yaklaştırdığım zaman belki ekran görüntüsü almak isteyen de olabilir. Oldukça basit bir e, eksiltme yapmış oluyoruz. E, burada devam edeceğiz. Buradaki yaptığımız işlemi sıra sonunda da aynen tekrar ederek bu sırayı da tamamlıyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Son iki tane fıstığın olduğu noktanın arasına batıyoruz. Bir tane fıstık örerek bitiriyoruz. iki, üç, dört kez batarak ilmeğimizi uzattık. Topladıktan sonra bir zincir çekip şimdi örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi bu noktada bakın tekli, aynı alt sırada olduğu gibi tekli olan noktaya iki tane, bir bu aradan çıkartacağız, bir de bu noktadan. Burada bir yeni bir V oluşturacağız. Bakın şu şekilde. Bir alt sırayı tekrar etmiş olacağız. Alt sırayı tekrar ettikten sonra bir üst sırayı diğer sırada tekrar edeceğiz. Şöyle umarım anlaşılır olmuştur. Bakın bu şekilde gösterelim. Bir de şu noktayı gösterelim. Daha fazlasını örmeye gerek yok diye düşünüyorum. Bakın şu noktadayız. Tekli sıramızı ördük. Şimdi ilk fıstıkla ikili olan fıstığın arasından bir fıstık çıkartacağız ve tam ortasından bir fıstık çıkartarak bu bize bir tane V'yi vermiş olacak. Sonda da aynı işlemi yapacağız. Diğer sırada bu V'yi teke düşüreceğiz. Yani ikili olan fıstığı teke düşüreceğiz. Bakın burada olduğu gibi. Sonra iki tane modeli öreceğiz. Sonrasında bakın burada yine diğer alt sırada olduğu gibi tekli ile ikilinin arasından bir fıstık çıkartıp buradan bir fıstıkla bir tane model oluşturduk. Diğer ikinci modeli oluşturduk. Sonra iki modeli de birer, bir noktaya düşürerek bakın tek bir tekli bir V oluşturmuş olduk. Bu şekilde sırayı bitirdik. Böyle azaltmalar yaparak tüm diğer noktalarda burada nasıl başlamışsam bu bitirdiğinde buradan ipimi kopartıyorum. Diğer noktadan başlıyorum. Diğer sekizliği de aynı şekilde örerek burada sizlere tarif etmiş olduğum gibi azaltmaları yaparak üçgen noktalarımı hazırlıyorum. Sonrasında sık iğne ve sapımızı yerleştirerek artık çantamızı tamamlamış olacağız.
Burada sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi bakın dört noktayı da böyle üçgen şeklinde azaltarak tamamlamış olduk. Şimdi diğer noktalarda hep ip kopartıp tekrardan başlayacağımız noktadan başlayarak e, tamamladık. Şimdi dördüncü kısımda ipimizi kopartmadık. Şimdi burada son iki tane fıstık kalana kadar ördük. Bakın bu şekilde. Sonra bir zincir çekip örgümüzü düz kısma çevirdik. Şimdi şu aradaki iki fıstık arasındaki zincirli geniş boşluğa batarak bu noktaya bir, iki tane sık iğne örüyorum. Bakın hemen diğer fıstığın şöyle tepesine batıp ilmek çıkarıp bu noktaya bir tane sık iğne örüyorum. Sonra fıstığın olduğu nokta geliyor. Bakın aşağı doğru inmem gerekiyor. Sık iğnelerle buradan dönüp bu şekilde bir e, sık iğne çerçeve yapacağız. Şimdi bakın fıstığın olduğu şöyle iki tane ipi alıyorum arkadan önden olacak şekilde. Bu noktaya bir, iki, şöyle bakın şu hemen zincirli kısma batıyorum. Bu noktaya da bir tane sık iğne örüyorum. Şimdi şu e, fıstıkların olduğu noktaya ben şimdi iki tane e, sık iğne denk getirdim. Bu sizlerde üç de olabilir. Sonra bakın şöyle hemen fıstığın tepe noktasına batıp bu noktaya bir sık iğne örüyorum. Sonra bakın ipli olan böyle fıstıkların olduğu bir önden bir arkadan olacak şekilde bu noktaya batıp direkt sık iğne örüyorum. bir, iki, bu üç de olabilir, iki de olabilir. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Mesela buraya üç tane sık iğne örelim. Bunu elimizle düzlememiz gerekiyor ki kaç tane batacağız bunu görelim. Sonra hemen şu araya batıyorum bakın. Sık iğne örüyorum. Sonra fıstığın olduğu noktaya gelip burada bir, iki tane sık iğne örüyorum. Sonra hemen şöyle tepe noktaya, hatta bu noktayı şöyle üç yapalım. Şu araya girelim. Araya sık iğne. Bu şekilde örebiliriz bakın. Sizler dediğim gibi üçte batabilirsiniz, ikide batabilirsiniz. iki, üç tane örüyorum. Sonra şu araya batıyorum. Bakın geniş boşluğa batıp sık iğne örüyorum. Mutlaka el ütüsü yaparak ilerleyelim. E, kaç tane sık iğne batacağımızı e, görmüş oluruz. Çünkü bu uzunluklar e, hepimizde eşit olmayabilir. Elden ele değişecektir. Bu şekilde sık iğne örerek devam edeceğiz. Hemen şu kesişen noktada nasıl dönüş yapıyoruz? Bunu da hemen sizlerle paylaşalım. Şimdi bakın çengelli iğnemizi taktığımız noktaya geldik. İki bölümün ayrıldığı nokta. Şimdi bu noktada hemen şu kısımlara, fıstıklı kısımlara batıyorum. Bir, iki tane sık iğne örüyorum. Sonra hemen diğer karşı noktaya geçiyorum. Fıstıklı olan noktaya yine iki tane sık iğne örüp hemen şu araya batıyorum. Sık iğne, sonra yine fıstıklı olan ipli kısımlara gelip iki, bu üç de olabilir dediğim gibi hemen şu araya bir tane sık iğne, sonra ipli olan kısma şöyle iki tane Sık iğne, sonra ara noktaya batıp üçüncü sık iğne şeklinde. Bakın bu şekilde uygun, e, gelen boşluklara batarak sık iğne ile devam edeceğim. Hemen şu tepeye gelelim. Burada nasıl yapıyoruz? Bir kez daha sizlerle paylaşalım. Burada bakın tepe noktaya geldik. Şu araya sık iğnemizi ördükten sonra fıstığın olduğu noktaya da yine sık iğnelerimizi örüyoruz. iki, hemen şu tepe noktaya bir, şu ara kısma batıyorum. Bu noktaya bir, iki, kısmı üç tane örelim. Sonra bu fıstığın da hemen diğer tepede olduğu gibi hemen şöyle tepesine dönüş için bir tane sık iğne örelim. Bunu yaptıktan sonra tekrar bakın ipli kısma geliyorum. Şu kısa ipi de arada gizleyerek öreceğiz. Fazla kalan ipi de kesip çıkartacağız. Tekrar fıstığın olduğu noktaya batıp sık iğne, hemen şu ara noktaya sık iğne şeklinde tekrar bakın burada yapmış olduğumuz gibi uygun boşluklara batarak sık iğne öreceğiz. Tekrar aynı geçişi yaparak bu şekilde bakın geçişte böyle olacak. Dönüşlerimizi bu ara geçişleri de bu şekilde yaptıktan sonra tamamını sık iğneyle örmüş olacağız. Ve ilk başladığımız noktaya kadar gelip burada bağlantımızı yaptıktan sonra artık çantamıza saplarımızı dikmeye geçeceğiz. Burada başladığımız noktaya dönmüş olduk. Bakın şöyle iki tane sık iğnemizi ördükten sonra şu araya da sık iğnemizi örüyoruz. Sonra fıstığın olduğu noktaya bir arkadan bir önden olacak şekilde böyle ara boşluklara batarak iki tane sık iğne ördükten sonra bir de şöyle tepe noktasına sık iğnemizi örüyoruz. Bu sık iğneyi de ördükten sonra şimdi ipimizi yeteri kadar kesiyoruz. İlmeğimizden çıkartıp bakın buradaki şöyle ilk sık iğnenin tepesinden batıp bu ipi arkaya geçiriyoruz. Sonra arka kesik çizgisi ve son ördüğümüz sık iğnenin dışta kalan kanadına batıp bu ipi tekrar bu noktadan geçirerek şöyle başak şekliyle bitirmiş olacağız. Sonra ipi de böyle kolaylıkla arkadan uygun boşluklardan geçirerek gizlemiş, sabitlemiş olacağız. Sağlam olduğundan emin olalım. Bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Burada çantamızı örmeyi bitirdik. Şimdi saplarımızı da hazırladık. Saplarımızın videosunu daha önceden tarifini sizlerle paylaşmıştım. Saplarımızı nasıl örüyoruz? Tarifinin linkini aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak sapların tarifine bakabilirsiniz. Şimdi bu şekilde saplarımızı bakın başlarken ve bitirirken uzun ipler bırakmıştık. Şimdi şu uç kısımlara saplarımızı yerleştireceğiz. Bunun için de şöyle bir etamin iğnesi kullanacağım. Hemen sapımın olduğu uçtaki ipe iğnemi yerleştiriyorum. Hemen şu noktadan başlayalım. Şöyle şu sapı kenara alalım. Bakın burada hemen şu noktada şu e, kısma sabitleme yapacağım. İpim burada. Bakın hemen şu noktadan batıyorum.
Etamin iğnesiyle dikerek burada sapımı sabitliyorum. Tek bir uçtan sabitlemeyeceğim bu ara. Şu kısmı istiyorum ki şöyle bakın kapansın bu nokta. Şöyle kenarlarından güzelce sağ, sağlam olacak şekilde sabitliyorum. Etamin iğnesiyle gerçekten kolay dikiliyor. Bakın dışarı çıkartmıyorum ipi ki kötü bir görüntü oluşmasın. Hemen şöyle ara noktalardan geçirerek, kağıt ip yapı itibariyle sert dokulu bir ip olduğu için çok çabuk sabitleniyor. Bakın şöyle dışarı çıkardım ama uygun bir boşluktan tekrar içeri doğru batıyorum. Tekrar buradan da yine şu kısma sabitlemek için bakın bu şekilde ara noktalardan geçirerek şimdi tekrar içeriden dikerek sapımızı sabitliyoruz. Şu kısmı da göstermek istiyorum sizlere. Bakın oldukça sağlam oluyor. Bunu sabitledikten sonra bu kısa kalan ipi de uygun boşluklardan geçiriyoruz. Yeteri kadar içeride gizleyeceğiz. Düğüm atmaya gerek yok. Dediğim gibi kağıt ipin formu sebebiyle hemen kalıp gibi şekil aldığı için hiç düğüm vesaire buna gerek yok. Şöyle ipi aralardan bakın geçiriyorum. Sapın içinden de geçirerek ipi gizlemiş olacağım. Bu şekilde içeri aldım. Burada artık ipimi kesebilirim. Bakın kesip bu şekilde oldukça güzel bir sabitleme yapmış olduk. Bakın sapımızı şimdi diğer uç kısmını ve diğer sapı da aynı şekilde bakın buralara dikerek çantamızı artık bitireceğiz ve son halini sizlerle paylaşacağız. Saplarımızı çantamızı dikerek tamamlamış olduk. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.